49'dan sonra finish.
Kesinlikle çöplerimizi bu güzel doğaya bırakmayalım. Lütfen seyirci. Evet, pilot ve kontrolümüz iyi. Kocaman alkış hak ediyorlar. Çok geçmiş olsun. Evet, lütfen şimdi aracın etrafını boşaltalım. Kırmızı arkadaşlar aracı düzeltsin. Evet arkadaşlar, etap tamamen boşaltalım. Arkadaşlar, yarış alanını hemen boşaltıyoruz lütfen. Daha yarışlarımız devam ediyor organizasyonumuz. Araç çıkarılması için sizin etap dışına geçmeniz gerekiyor.
Arkadaşlardan bir tanesi en çılgın pilotumuz Recep Tepe'yi buraya almak istiyorum. En çılgın L200'ü arabanın altına sponsor olsaydım diye diyorum keşke. Altını gösterdi. O yüzden kendisini buraya Lokman Başkanımla birlikte çağırıyorum. Kendileri Macera, Erzurum Macera Offroad Kulübü'nden geldi. Kupalarını ben veriyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış alayım.
Bravo.
Bir alkış.
Uğur, buraya da baksın.
Şöyle bakın. Ben teşekkür ederim.
Yukarıda bir şey var.
Ne oldu?